Gençler herkese selamlar, merhabalar. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi Redmi Note sekizi Redmi Note sekiz Pro yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdiki ayarlarımız hemen göstereyim size. Grafikler değil, kontrol değil, pardon grafik. Akıcı, düşük, orta, yüksek. Tamam mı şu an? Yani şu an oyunu otuz F P S oynayacağız. Böyle birazcık arenada oynayacağım ve ondan sonraki değişimle yaptığım şeyleri size göstereceğim ve ondan sonraki değişimi size göstereceğim. O yüzden beklemede kalın.
Kaç numarasın? Ben dördüm. Mal benim.
Gençler şimdi oyun lan.
Aa geliyor bir bak.
Şimdi oyunumuza başladık. Adam kafama bomba attı. Bu arada hassasiyetleri bozmak istemedim. Arkadaşımın telefonu. Şu çocukların da sesini kapatayım. Telefon benim değil. O yüzden hassasiyetlerine hiç dokunmadım. Benim hassasiyetlerimle aynı değil. Ayrıyetten şey demeyin, ayna kolsuzsun falan filan. Kardeşim size de ben oynadığınız cihazdan farklı bir cihaz versem benden tamam hadi bir tık olsun, iki tık olsun, üç tık olsun. Benden çok çok iyi de olacağınızı düşünmüyorum. Çünkü herkes alıştığı cihazla iyidir. Şimdi Note sekiz direkt bomba atma, bomba atma, atma bomba. Erkekliğe sığmaz bomba atma.
Killing spree for the red team!
Sığarmış aslında. Şimdi cihazımız akıcı ve yükseği karşılıyor. Yani destekliyor. Yani bu ne demek oluyor? Bu oyunu otuz F P S oynayabileceksin demek oluyor. Adam ölüyor. Öldükten doğarken bir kalkıyor, bir şey oluyor orada. Ama öl yani.
Bunlar sağlam oynuyor.
Tamam, sıkıntı yok. Zaten şu andaki amacımız telefonun before after, yani öncesi ve sonrası. Bakalım ne kadar değişecek telefonumuz. Ya onu merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Ben de şu anda hiç yapmadım. Bu videoda yapacağım. Benim canım az. Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmak kardeşim. Bomba geliyor. Öyle gelme bana bak. İkimizi de patlatamadım mı?
<laughs>
<laughs> Ay, İkimizi de patlatmayı denedim, olmadı. Devam edelim.
The red team is in the lead.
Bunlar da sağlam oynuyor.
Güzel oynuyorlar ya. Ona ne?
Lan Bitti.
Bu videoyu devam ettireyim yoksa bir after'a ulaşsak mı?
Zaten bitecek şimdi.
Bakın mesela <clears throat> benim kendi kullandığım hassasiyette yüksekte kullanıyorum. Bu telefonunki mesela ortada. Onları hiç ellemek istemedim. Jiroskop hassasiyeti olsun, diğer hassasiyetler olsun. Sadece jiroskopun lazerini üç yüz yaptım. O kadar, diğerlerini ellemedim. Çünkü ayarları bozmak istemedim.
Nice shot!
Adam güzel vurdu kafamı.
Hmm.
Neyse, devam edelim. Şöyle bir iki kill daha alıp oyundan çıkacağım.
Clear! Reloading!
Bu arada jiroskop takibi fena değil.
Dead! Cover me!
Ama yapılmaz be kardeşim. Arkadan da M yirmi dört ile ayıp yani. Bu arada arada sırada netlik gidiyor. Onu kameraya çok
Killing spree
Adamın önünden
yaklaştırdığım için.
for the blue team!
geçtim.
Kardeşim artık yeter.
Cover me!
Bu oyunu kazanmamız yok mu?
Zor.
Zor mu?
Yani.
Lan. Lan lan lan, ikinci bomba da varmış.
Ne sandın?
Reloading!
Lan.
Be careful! You're losing the game. Fire! The blue team doesn't have a lot of time left. Clear! Cover me!
Abi bu fiyatı mesela hala alınabilir Note sekiz. Ama
Tercihen Note sekiz Pro alırım.
yani şöyle hala alınır mı alınır. Mermim yok, vurma.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Oradan mermi almaya gitmiştim. Neyse. Size demem o ki parayı biraz daha bek- bekleyin. Ve biriktirin abi. üç yüz dört yüz lira daha biriktirin. Gerekiyorsa iki hafta, gerekiyorsa bir ay bekleyin. Ve o üç yüz dört yüz lirayı biriktirdikten sonra Note sekiz Pro alın.
Ama benim param olduğu halde ben Note sekiz aldım.
İşte böyle yapmayın. Ondan sonra performans konusunda gerçekten çok üzülürsünüz. Yani Note sekiz Pro kullandım.
Hiç üzülmedim ama.
Ya bir sus ya. Bak vuracağım <laughs> şimdi tersi, bir sus ya. Şimdi Note sekiz Pro kullandım. Denedim daha doğrusu. Kullanmadım uzun süre. Denedim ve iPhone on birde iPhone on biri kullanıyorum zaten.
Bir güzel arkadaşım yazdı ki iki telefonu nasıl aynı şeyde kıyaslayabiliriz? Aynı şeyle kıyaslayamam tabii ki de. iPhone on bir Pro çok profesyonel bir telefon. Ama ben şunu demek istiyorum. İlla ki P U B G Mobile oynamak için dünyaların parasını vermenize gerek yok. Note sekiz Pro üç bin lira ve çok başarılı gerçekten. Oyun konusunda, P U B G Mobile konusunda dönüşler olsun, jiroskop olsun, vurma, vurma, hani ateş ederken ki F P S'ler olsun gayet başarılı. O yüzden Note sekiz Pro'yu ben mesela dört bin liraya kadar tercih ederim. Ben de size iPhone yedi Plus mı Note sekiz Pro mu Note sekiz Pro'yu tercih ederim. Tamam, iPhone yedi Plus'ın kırk beş F P S, elli F P S sabit bir şekilde veriyor olabilir. Fakat e, Redmi Note sekiz Pro'da altmış F P S veriyor. Bunu altmış F P S sabit vermese de en fazla elliye düşürüyor, elli beşe düşürüyor. Bu yüzden tercihim Note sekiz Pro olurdu. Ama diyorsanız iPhone sekiz Plus ve üzeri düşünüyorum. Derim ki iPhone sekiz Plus ve üzeri alın. Çünkü bu telefonlar profesyonel telefonlar. Şimdi ayar yapacağız ve devam edeceğiz. Şimdi gençler sadece tek bir uygulamamız var. O da G F X Tool. Tamam mı? Bunu açtık. Açılmasını bekliyoruz. Şimdi burada karşımıza şöyle seçenekler çıkıyor.
Bir
Şunlar ayar. Bakın şunları şöyle göstereyim size. Ayarlarımız bu şekilde. Şuradan böyle alta iniyorum.
Ama yukarıdan ilk önce bir nokta sıfır globali işaretleyeceğiz.
Aynen şuradan bir nokta sıfır x global var. Bak global. Oraya dikkat edin ve global, global, globali tercih edin. Globali seçin. Çünkü yapmanız gereken o. Başka bir şey yaparsanız olmaz. Buradaki bütün ayarlar bu şekilde. Siz durdurup bunlara bakabilirsiniz. Şimdi bir nokta sıfır globali seçiyoruz. Reklam giriyor. Canım da pizza çekti şu an vallahi. Nereye gitti? Ha.
Alalım, ayıp ediyoruz.
Globale tıklayınca aşağıda Equip diyor. Equip'te tıklayacağız ve oyuna giriş yapacağız. Run game diyor. Run game diyecek. Diyeceğiz. Direkt oyun açıldı.
Bak Game böyle başlatıyor.
Bunu aynen. Peki bir şey diyeceğim. Direkt oyunu açtı mesela. Bir yerden onu seçmek, P U B G'yi seçmeye falan gerek var mı?
Neyse, P U B G.
Sen mesela uygulamayı yüklediğinde, G F X Tool'u yüklediğinde
Ha. Yok, direkt P U B G'yi açıyor zaten. Bir yerden P U B G seçmiyorsun.
direkt P U B G açıyor bir nokta sıfır.
Ha, P U B G'ye odaklı.
Ha tamam. Onun linkini de aşağı koyarız. Hangi linkle indirdin sen?
Google Play'de vardı.
Var mı?
Ha, şu an yok ama.
Google Play Store'da var mıydı?
Ha, Play Store'daydı.
Aa.
Ama sonradan silindi mi? Ne oldu? Kimse bulamadı.
Ya A P K olarak Google'da ne zaman yap indirdin?
Oldu biraz işte.
Ne kadar? Bir ay?
Olmuştur.
Ha.
Bak J D Prime'da bir önce denerken bak onu almadım bu arada sana kahpelik olsun diye. Şimdi oyunumuzu tekrardan açıyoruz. Ayarlar diyoruz. Grafik diyoruz. Ve akıcı aşırı diyor. Şimdi diyeceksiniz ki akıcı aşırı oldu diye G F X kullandınız diye altmış F P S mi oluyor kardeşim? Şimdi onu hemen göstereceğim size.
Bakalım gösterebilecek miyiz?
Bakın inşallah gösterebiliriz. Şurada Game Turbo'nun çubuğu var. Onu çektiğimiz anda F P S'i göstermesi gerekiyor.
Normalde gözüküyordu, bugün gözükmedi.
Şimdi e, ben ayar yapmıştım. Ha, ayar gitmemiş. Şöyle çekiyoruz ve gözükmüyor.
Bak gözükmüyor.
Ama şu an ekranı ekran dönmüyor. Ne oldu lan? Ha tamam.
Cidden. Bir daha çeksene.
Yok, gözükmüyor.
Valla.
Aynen.
Ee, sıçtık.
Ekranda hareket etmiyor oğlum, bir şey oldu lan. <laughs> İndirmeyin uygulamayı. Lan. <laughs>
Geldi yine. İnternette sıkıntı mı var?
Bir dakika. Hayır, internetle alakalı değil o kardeşim. İnternete bence şu an hiç şey yapma.
Kanka benim internetteyiz zaten de.
Heh.
Bak.
Bak şu an mesela çubuğu görebiliyorum ama çekiyorum gelmiyor çubuk. O çubuğu çekince oyun da gidiyor. Onu fark. Çubuğu çekmeyin. Çubuğu boş verin.
Yo normalde ben çekiyordum kanka.
Heh. Bak geldi şu an oyun. Devam ediyorum. Şu anda oyunumuz. Bakıyorum. Grafikler akıcı aşırı.
Ama
Dengeli de aşırı, H D'de şaka, H D'yi desteklemiyor.
H D oynatmıyor.
Bizim işimiz akıcı aşırı çünkü biraz daha az ısınsın telefon. Ama vurma kardeşim, bak bir şey gösteriyorum.
Ben bakmıştım yüzde yüz altmış F P S oynatıyor da düşmeler oluyor.
Şimdi Şimdi akıcı aşırı tabii ki düşmeler bir zahmet olsun. Mesela adama ateş ediyorum. Adama ateş ederken F P S düşüşü oluyor. Onlar olacak. Ya o kadar da olsun kardeşim yani.
Pis kafa istiyor.
Ama şu anki mesela akış yaptığım ayar gitmiş benim.
<clears throat>
Ben basılı tut falan yapmıştım. Onlar gitmiş.
Jiroskop gitmiş mi? Jiroskop.
Jiroskop da yok.
Aynen.
Aynen. Bir dakika. Hemen burayı keseyim. Hemen ben kısa bir kontrol ayarı yapayım. Genel. Basılı tut. En azından konuşmama izin verseydin. Jiroskop açtım. Jiroskop böyle çok az bir gecikme var jiroskopta. Onun haricinde şu an altmış F P S oynamasak da altmış F P S'e yakın oynuyoruz. Yani diyeceksiniz ki kardeşim bu altmış F P S değil. Zaten ben altmış F P S demiyorum ama altmış F P S'e çok yakın.
elli altmış arası seyrediyor. kırka düşmüyor.
Aynen.
Ben bakmıştım, şu an açamıyoruz da.
Şu an mesela
Keşke o zaman şey alsaydım lan.
Ne?
Ekran fotoğrafı görüntüsü.
Ya şu an zaten bilen insanlar anlar. Yani şu, şu anki oyun
Ha. Ya bir de P U B G'nin arayüzünü
The blue team is in the lead.
aynen.
değiştiremeyeceğine göre bir oyun, bir uygulama.
Evet. Yani bir uygulamada beklemeyin yani o kadar fazla şey. Lan cana bak. Bu hayatta şanslı yaşıyoruz yani. Yok şanslı.
Ama zaten telefonda da belli ediyor. Normal otuz F P S oynarken bu telefonda mesela hiç ısınma olmaz.
Aynen. Ya anlar zaten millet. Mesela şu an otuz F P S oynarken hali zaten videoda göreceksiniz. Şu an mesela çok daha akıcı.
Ama ısınma da oluyor yani.
Ya ısınma her türlü olur ya. Yani ısınma.
otuz F P S'te benim olmuyor Yiğithan. Hiç elimi çok rahatsız eden bir ısınma olmuyor.
Kanka otuz F P S zaten telefon hani yorulmuyor.
Aynen.
Anladın mı? Mesela altmış F P S gerçekten güçlü bir şey.
Aynen.
Neden? Şimdi diyorsunuz ki mesela şu telefon ısınıyor mu? Kardeşim her telefonu ısınmayan telefon mesela oyun oynatıyorsun sen bunda ve güçlü bir oyun oynatıyorsun.
Ama otuzda söyleyebilirim, ısınmıyor. Elinizi hiç rahatsız etmiyor yani.
Ya kanka otuzda da ısınmasın bir zahmet.
Isınan da var ha.
Arada bir drop yiyorum. Ya otuzda da ısınmasın. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim iPhone, ben iPhone'la oynuyorum mesela. iPhone ısınıyor mu? Cayır cayır ısınıyor. iPhone on bir cayır cayır ısınıyor abi. Isınmayan telefon yok.
Aynen.
Killing spree for the blue team!
Yani mesele kanka ne kadar bu ne söyle bana.
Var da biraz paraya bayılacaksın. Var oğlum, özel telefonları var ya, bunlar için üretilmiş sadece.
Ya zor kanka ya, çok zor.
Isınmıyor lan. Telefonun içinde sıvı soğutma var.
Bakın ateş ederken F P S düşüşü oluyor.
Aynen.
Fark ettim şu an.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ama kullanılabilir bir uygulama yani.
Keşke şey yapsaydık ya.
Ne?
Ekstra bir uygulama falan yükleseydik. F P S ölçmek için.
Killing spree for the blue team!
Bence gerek yok yani. Millet şu an bakıp anlıyordur.
Aynen.
Bu maçta takım çok iyiydi. O yüzden daha az adam vurdum. Fakat
Bir daha bir kapa bakayım. Bir daha dene. Yani arayüze gir. Ana menüye.
ay
Senin elinde telefon mu oldu lan?
benim elime geçmiyor. Benim parmaklar bir tık hızlı ya kanka. Gelmiyor.
Yok ya. Bir bokluk var. Sabah da yaşadım ben bunu.
Ha, sıkıntı var.
Aynen.
Neyse gençler, demem o ki her telefon ısınıyor. Şu telefon ısınır mı demeyin. Şu telefon ısınınca oyuna ısınmasını yansıtıyor mu? Yani bir telefon ısınınca kasmaya başlayabilir. Eğer telefon ısınınca kasmaya başlıyor mu? Çünkü her telefon ısınıyor.
Kendimizi kandırmayalım yani. Bilgisayarı açınca bile en güçlü bilgisayarı getirin. O da ısınıyor. O yüzden ee, yani Note sekiz olanların bu şekilde Note sekiz Pro'ya çevirebilirler. Tabii ki tamamen Note sekiz Pro'ya çevirmiyor fakat altmış F P S'e yakın bir F P S veriyor ve bu oyunda gerçekten çok pozitif bir etkiye sebep oluyor.
Aynen, ben sıfır leşle bitiriyordum oyunu.
Yani, yani sıfır leşle bitiriyordu, artık iki leş alabiliyor arkadaşım.
beş leş alıyorum. beş alıyorum beş.
Ha, beş <laughs> alabiliyormuş, pardon. <laughs> O yüzden size tavsiyem uygulamayı kullanın. Diyeceksiniz ban yeniliyor mu? Yoruma bir kişi yazdı.
Ban falan yenmiyor.
Yoruma bir kişi yazdı. Bilmem ne milyonluk hesabım ban yedi diye. O arkadaşa tam <laughs> özür diliyorum. Ama benim arkadaşım bir yıldır, bir buçuk yıldır, hatta iki yıldır kullanıyor ve hala ban yemedi.
Aynen.
J yedi Prime ile kullanıyor ve hala ban yemedi. O yüzden yani kişiden kişiye değişiyor. Eğer hesabınız çok pahalı bir hesapsa bence risk almaya gerek yok.
Aynen, o topun altına girmeyin.
Ama şöyle oyun ve oyundan zevk almaya bakın ve keyif alın oyundan. O yüzden bence yapılabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.